Arkadaşlar selam. Gündemimizde koronavirüsü var. Bu süreç gerçekten her hepimiz için çok zorlu bir süreç. Evde kalmamız gerekiyor. Tüm dünya olarak evde kalmamız lazım. Ben Amerika Miami'deyim. Burada da süreç zor bir süreç. Ee, sizler için bugün sabah çıktım dışarı, sabah erkenden tek başıma, tabii ki kimseyle muhatap olmadan, görüşmeden bisikletimle beach tarafına gittim. Genel olarak Miami sokaklarını gezdim. Bir YouTube videosu yaptım. Onu şu anda hazırlıyorum. O ayrı konu. Ancak dün Amazon'dan bir haber geldi. Amazon F B A kapılarını kapattı arkadaşlar. Şu anda neye kapattı? Sadece medikal ürünleri ve household items, yani İngilizce'de medical equipments ve household items olarak geçen kategorilerde sadece F B A shipment kabul etmeye başladılar. Bu ne demek oluyor? Bildiğiniz üzere biz F B A yapıyoruz. F B A kendim yapıyor ve aynı zamanda öğrencilerime nasıl yapabileceklerini öğretiyorum. Ancak şu anda Amazon şöyle bir duyuru yaptı. Artık Çin'den veya Türkiye'den, dünyanın neresinde olursa olsun koronavirüsü süreci devam ederken sadece medikal ürünleri, malzemeleri ve aynı zamanda ev eşyaları, gerekli olan ev eşyaları satışını yapacağız. Diğer olan tüm kategorideki satışları durduruyoruz. Yani bize ürün yollamayın. Var olan ürünlerin satışı devam edecek ama bize yeni ürün yollarsanız bunları kabul etmeyiz diye bir duyuru yaptı. E, bu da doğal olarak önemli bir duyuru tüm Amazon satıcılar için. O yüzden bir kısa bir, e, bunu açıklayan bir YouTube videosu çekmek istedim. Amazon F B A'ye eğer adımınızı bu tarihlerde atmayı düşünüyorsanız yanlış yaparsınız diyebilirim. Çünkü şu andaki satışları Amazon dediğim gibi durduruyor. Durdurmaya çalışıyor daha doğrusu. Yeni ürün kabul etmiyor depolarına. Instagram'da da her zaman söylediğim gibi arkadaşlar, bu evdeki bize verilen boş vakti tatil olarak görmek, e, gerçekten yapabileceğimiz en kötü şeylerden bir tanesi olur. Bu vakti, boş vakti evde film izlemek, yayılarak yatmak yerine doğru değerlendirmemiz gerekiyor ve bir şeylere başlamamız gerekiyor. Sizler için yarın başka bir YouTube videosu daha çekeceğim. Instagram'da geçen bir gönderi yayınladım. Bu gönderide yapabileceğiniz, evden öğrenebileceğiniz, yani geliştirebileceğiniz on yedi tane beceriyi yazdım. Ve bu becerileri video halinde açıklamamı istedi insanlar. Onlara bunu istedikleri için ben de yapma kararı verdim ve evden geliştirebileceğiniz becerileri, öğrenebileceğiniz şeyleri, ilerleyen zamanlarda da bunları insanlara bir hizmet olarak satabileceğiniz şeyleri sizlere bir video haline getiriyorum şu anda. Üzerine çalışıyorum. Bunu paylaşacağım. Sizler de boş durmamanız gerekiyor. Aranızda bazıları e-ticaret yapmak istiyor olabilir, kod yazmayı öğrenmek istiyor olabilir, programlama, web site, H T M L dili, C Dili öğrenmek istiyor olabilir. Bir app tasarlamak istiyor olabilir. İngilizcesini geliştirmek istiyor olabilir. Birçok şey yapabilirsiniz. Dijital pazarlama, sosyal medya, Google S E O yapabileceğiniz bir sürü şey var arkadaşlar. Belki de güzel yemek yapmayı öğrenmek istiyorsunuz. Evde boş boş yatmak yerine zaten tüm gün evdeyiz. Bu zamanı doğru değerlendirmemiz gerekiyor. Bu yüzden ben de bu videoda spesifik olarak e-ticarete odaklanarak ne yapabileceğinizi göstermek istiyorum size. Şimdi biz bu aralar eBay yapıyoruz arkadaşlar. eBay neden? Birincisi hesap açma sıkıntısı yok, başlama derdi yok. İkincisi satış yapmak çok daha kolay Amazon'dan. Çünkü reklam vermeden satış yapıyorsunuz. Verebilirsiniz, daha da hızlandırırsınız olayları. Ama e, ne kadar fazla ürün eklersiniz o kadar fazla satış yaparsınız gibi bir döngü var eBay sisteminin içerisinde. Daha kolay ilerleyen, daha hızlı ilerleyen bir sistem ve bir günde, abartmıyorum, bir günde açıp da kurup da yapabileceğiniz, başlayabileceğiniz bir sistem olduğu için size eBay'i önermek durumundayım şu anda arkadaşlar. Tabii ki e-ticaret yapmak zorunda değilsiniz. Yapabileceğiniz tonlarca şey var. Gidin araştırın lütfen. Beni dinleyin demiyorum. Başkalarını da dinleyin. Yüzlerce YouTube videosu izleyin. Zaten zamanınız var. Ve kendiniz için en çok seveceğiniz, böyle hoşunuza en çok gidecek iş modelini arayın, bulun. Not alın, eğitim alın. Mutlaka eğitim alın ve o iş üzerine yoğunlaşın arkadaşlar. on beş gün mü, yirmi gün mü, belki de daha fazlalık bir süreç var önünüzde. Lütfen bunu iyi değerlendirin. Ben de bu videoda eBay Dropshipping'in neden şu anda yapılabilir olduğunu ve diğer e-ticaret sistemlerinin şu anda yapmanın yanlış olduğunu göstereceğim size. Yorumlarınızı, sorularınızı aşağı sorabilirsiniz veya bana D M atabilirsiniz arkadaşlar. Hemen ekrana geçelim, bir şeyler göstereceğim. Yapabileceğiniz e-ticaret yöntemleriyle başlayalım. Buradaki yazımdan dolayı kusura bakmayın. Çünkü bilgisayarda yazmak gerçekten zor bir şey. Bir ara deneyin arkadaşlar bilgisayarda el yazısı. Ama kendimi anlatabiliyor olacağımı düşünüyorum. E-ticaret yöntemlerimizin ilkinde arkadaşlar Amazon F B A var. İkincisinde ise Amazon Dropshipping var. Üçüncüsünde eBay var arkadaşlar. Dördüncüsünde ise arkadaşlar Dropshipping var. Şimdi gelelim bunların hangisi şu anda çalışıyor ve hangisi çalışmıyor arkadaşlar. Çalışıyor çalışmıyordan kastım hangisini yaparsak sonuçları ne olur? Şu andaki olduğumuz dönemden bahsediyorum. Amazon F B A'de Çin'den toplu bir şekilde ürün alıp bunları Amerika'ya gönderip Amazon'un depolarında F B A dediğimiz sistem ile, Fulfillment by Amazon dediğimiz sistem ile satılmasını sağlıyoruz. Biz ürünleri aldık, toplu bir şekilde gönderdik Amazon'a. Amazon bunları aldı, müşteriye ulaşmasını sağladı ve aradaki tüm olaylar, yani customer service, müşteri hizmetleri, iadeler, ürünün satılıp da kargolanıp paketlenip gönderilmesi, bunların hepsiyle Amazon ilgileniyor arkadaşlar. Ve Amazon F B A'yi kazancı büyük bir şekilde sürdürülebilir bir gelir haline dönüştürebiliyorsunuz.
Ancak daha demin de söylediğimiz gibi Amazon şu anda koronavirüsünden dolayı kapılarını kapattı. Bu Amerika'nın dışında olan insanlar için gerçekten kötü bir şey. Ben Amerika'da yaşıyorum ve bunun böyle olabileceğini tahmin ederek yaklaşık iki hafta öncesinde Çin'den yeni aldığım ürünleri F B M olarak aldım arkadaşlar. Amazon'un deposuna gönderecektik, tam son anda değiştirdik. Çünkü koronadan dolayı kabul etmeyeceklerinin tahmin etmedik ama ne olur ne olmaz diye böyle bir kendimiz alalım bu ürünleri, bizde dursun Amazon'da duracağı yerine kendi depomuza söyledik ürünleri ve bu şekilde bir sistem uyguladık. Ancak bunu Türkiye'den yapamayacağınız için Amazon Amerika'da depo tutup da bu işi bu şekilde yürütemeyeceğiniz için Amazon F B A şu anda ürün alıp da F B A depolarına yollamak işe yaramayacak arkadaşlar hiç kimse için. Çünkü sadece medikal ürünleri ve aynı zamanda gerekli olan ev eşyalarını kabul ediyorlar. Var olan satıcılar ürünlerini satmaya devam edebilir. Ancak yoğunluktan dolayı işler karışabilir diyorlar kısaca. Ve Amazon F B A için şu anda doğru bir zaman olmadığını söyleyebilirim arkadaşlar. Amazon Drop'a gelirsek. Şimdi bu ikisi için de arkadaşlar şöyle bir konu var. Amazon şu anda hesap açım, açımlarını kabul etmiyor. Yani siz eğer bu ikisi, ikisinden birine şu dönemde başlamayı düşünüyorsanız birincisi hesap açamayacaksınız. Şu anda benim uğraştığım hesap açmak için üç kişi var ve bu üçün bir tanesi Avrupa'da, bir tanesi Türkiye'de, bir tanesi de Amerika'da arkadaşlar. Hiçbirinin hangi ülkede olduğu ifade etmiyor. Hesap açmalarını tamamen askıya aldılar şu anda. Çünkü ilgilenemiyorlar. O kadar fazla problem var ki yetişemiyorlar, daha doğrusu ilgilenemiyorlar değil. Bu yüzden hesap açamama gibi bir problemle karşılaşacaksınız bunları yapmaya çalışırsanız. Amazon Drop zaten tavsiye etmiyorum. Çünkü Kanada'dan alıp da ürünleri Amerika'ya yollamak veya Amerika'dan alıp Kanada'ya yollamak, bu sistem yasak arkadaşlar. Amazon'un kendi Terms of Use'unda dropshipping hiçbir şekilde yapmayın diyor. Ve siz illa gidip de yapıyorsunuz ve sizi yakalarlarsa hesabınızı suspend ediyorlar ve açma süreci gerçekten zor bir süreç. Bu yüzden Amazon Dropshipping'i yapmanızı tavsiye etmiyorum. Her an para kazanmaya başlasanız bile o para sürdürülebilir bir gelir olarak size gelmeyecek. Çünkü bir süre sonra fark edeceksiniz ve başınız yanacak arkadaşlar. Bu yüzden bunu kesinlikle tavsiye etmiyorum. Başından beri korona ile bir alakası yok. eBay Dropshipping, buna en son gelelim. Çünkü şu anda tavsiye ettiğim işlerinden bu arkadaşlar. Shopify Dropshipping'i konuşalım. Dropshipping Shopify'da da bir web site yapıyorsunuz. Bu web site içerisinde fazla satılan, o anda trend olan ürünleri bulup da koymaya çalışıyorsunuz. Bunları spot etmeniz gerçekten zor olabiliyor bazen. Çünkü neyin ne kadar sattığını bulmaktan emin olmak zor olabilir. Bana büyük bir başarısızlık olarak geri dönen bir ürün var. O ürün şu anda evde. Onu da ayrıca bir YouTube videosunda göstereceğim o ürünü. Ve ne kadar para kaybettiğimi o üründen göstereceğim size.
İnsanlar her zaman başarılı olamıyorlar arkadaşlar. Benim de başarısızlıklarım var ve o da bunlardan bir tanesi. Shopify Dropshipping işi gerçekten zor. Tutturursanız çok para kazanabilirsiniz. Ancak test aşaması çok fazla olan bir iş arkadaşlar. Ürünleri test etmek gerekiyor. Sadece ürünleri değil, reklamları da test etmek gerekiyor. Tutacak dediğiniz ürün tutmayabilir. Tutacak dediğiniz reklam tutmayabilir. Bu yüzden çok dikkatli bir şekilde davranmanız gerekiyor. Bir miktar para kaybedeceksiniz Shopify Dropshipping'de. Yaklaşık bin beş yüz dolarlık bir en az e, test bütçesi ayırmanız gerekmektedir. Biz bunu Shopify'da çok fazla satış yaptık. E, farklı farklı ürünler sattık. üç defa denedik Shopify işini. İşini birinde büyük bir marka kurup da yaptık. Başarılı da olduk, başarısız da olduk. Hiçbir zaman istediğimiz kadar büyük bir başarı yakalayamasak da Shopify işinin nasıl yürüdüğünü biliyoruz. Ve e, şunu söyleyebilirim ki büyük bir para kaybına uğratabilir. Kesinlikle hayal kırıklığına uğratacaktır. Çünkü istediğiniz gibi tutmuyor. Facebook reklamları çok pahalı. Farklı şekillerde pazarlama denemek gerekebiliyor arkadaşlar. Videolarınızın iyi olması gerekiyor. Yani işlerinde en zor aslında Shopify Dropshipping denebilir. Gelelim eBay Dropshipping arkadaşlar. eBay Dropshipping'de de malları farklı üreticilerden alıyorsunuz. eBay'e koyuyorsunuz ve eBay'de satılınca PayPal size parayı instantly, yani hemen ödüyor ve siz o parayla veya direkt kendi cebinizdeki hazır olan parayla gidip ürünleri alıp da yollayabiliyorsunuz. Aradaki komisyon size kalmakta. Evet, kar oranı düşük. Mesela yirmi dolara sattığınız bir üründen üç dolar dört dolar kar ediyorsunuz. Ama bunu T L'ye dönüştürdüğünüzde büyük bir para olabiliyor. Türkiye'deki insanlar için gerçekten karlı bir iş olabilir yani. Her ne kadar Amerika'daki yapan birisi için karlı bir iş olmasa da ve aynı zamanda şunu söylemek istiyorum. Bu Amerika'daki yaşayanlar için karlı, o kadar karlı olmadığı için insanlar bununla uğraşmayı tercih etmiyorlar arkadaşlar. Onlar için çünkü iki dolar üç dolar her gün içtikleri bir kahvenin parası. Ama Türkiye'de iki dolar üç dolar on sekiz lira on dokuz yirmi lira yapıyor. Yani Türkiye'de iki üç dolar bile büyük bir para aslında baktığınızda. Tek üründen en az yirmi T L kazanç elde etmiş oluyorsunuz tek satıştan. Ve günde on satış on beş satış yaptığınızı varsayarsak aylık güzel bir gelire dönüştürebiliyorsunuz. Amerikalılar bu işi tercih etmemelerinin sebebi küçük kazançlar olması. Amerikalılar daha çok Amazon F B A, Amazon Dropshipping ve Shopify Dropshipping'i tercih edebiliyorlar. Ama en çok gelir hangisinde diye soracaksınız. Amazon F B A'de tabii ki en fazla gelir. Çünkü ürünleri çok daha ucuza mal ediyorsunuz. Bu da ki sıkıntı her an suspend olma ve bir daha bu işi yapamama şansınız var. O yüzden bunu hiç riske atmana gerek yok bence. Burada da çok fazla kazananlar var. Ancak gerçekten zor, yatırım gerektiren bir iş. Test etmek gerekiyor.
Tutturdunuz mu gerçekten iyi tutturabilirsiniz ama tutturamazsanız o aşamaya kadar da canınız çıkar, affedersiniz. Ee, o yüzden eBay Dropshipping'le insanlar genelde uğraşmıyorlar. Uğraşanların sayısı az arkadaşlar. Bu yüzden Türkiye, e, Azerbaycan gibi doların yüksek olduğu ülkelerde, Ukrayna gibi mesela bu işi yaparsanız gerçekten karlı çıkarabilirsiniz arkadaşlar. Çıkabilirsiniz. Ve şu anda koronavirüsünün açtığı problemlerden dolayı bu işlere başlayıp da kurup bunları gerçekten bir gelire dönüştürebilme olasılığınız cidden az. eBay Dropshipping'e hemen başlayıp da ürün koyabiliyorsunuz arkadaşlar. Bu gibi bir güzelliği var ve direkt satılmaya başlanabiliyor. Hesap suspend oldu, bu oldu, şu oldu. Dertleri yok arkadaşlar. Hesabınız suspend olur mu? Olabilir. Bu kimlik doğrulama istediklerinden dolayıdır. Ama Amazon gibi hiçbir zaman sizi uğraştırmıyorlar. Arıyorsunuz ve direkt açıyorlar. Mail at, attığınızda bile açıyorlar genelde. Ee, bizim bunu anlattığımız çok detaylı bir şekilde bir eğitimimiz var. Bu eğitimi aşağıdaki linkten inceleyebilir. Bana D M atarak öğrenebilirsiniz. Instagram'da D M. Görüşmek üzere. Bir sonraki videolar için beklemede kalın. Koronavirüsünün Miami'ye olan etkisi hakkında video gelecek ve yarın e, yapabileceğiniz, evde tek başınıza bir bilgisayarla geliştirebileceğiniz beceriler hakkında bir video daha gelecek. Görüşmek üzere. Sağlıklı kalın, evde kalın. Herkese güzel akşamlar, güzel günler.